Selam arkadaşlar. Ben bugün yasaklarla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Fikrimi paylaşmak istiyorum. Katılanlar olur, olmayanlar olur. Saygı duyuyorum herkese. Şimdi şöyle konuşmalarda en çok duyduğum işte böyle yasak mı olur? Biz sıkılıyoruz. Evden çıkamıyoruz gibicesinden. Hani 8'den sonra virüs yok mu? Bulaşmayacak mı falan şeklinde konuşmalar oluyor. Ben şöyle düşünüyorum. Hatta bugün bir tane video gördüm. Neresi bilmiyorum. AVM'lerde tabii oturacak yerler olmadığı için tamamen yerlerde yemek yeniliyor. <laughs> Bu da ayrı bir konu zaten. Hani neden insan buna gereksinim duyar? Bunu bilmiyorum artık, niye o şekilde bir şey yapmışlar. Hani paketler halinde evimize götürebiliriz, evde yiyebiliriz. Yerde yemek zorunda değiliz. Bu da ayrı bir konu. Ve yorumlar yapılmış aynı şekilde. Hani demişler ki madem böyle yasak mı olur? Her yer kapansın, AVM'ler kapansın şeklinde yorumlar yapanlar olmuş. Yani tamam peki kapatılsın ama bu defa da hani biz olsaydık o AVM'de orayı işleten biz olsaydık ne bileyim kiramız işliyor olsaydı, sigortamız, bağkurumuz işliyor olsaydı bu defa demeyecek miydik? Biz nasıl evimize ekmek götüreceğiz, kazancımızı nasıl sağlayacağız, geçimimizi nasıl sürdüreceğiz diyecektik bu defada. Mesela yazın geçtiğimiz dönem yaz döneminde yine aynı şekilde turizmciler ayaklanmıştı. Onlar farklı bir konuşmuşlardı. Hani zaten kış boyunca iş yapamıyoruz. Bu yasaklarda biz nasıl işleteceğiz iş yerlerimizi, nasıl geçimimizi sürdüreceğiz gibicesinden konuşulmuştu ve bu defa tamam sağlığımız açısından yasakların olması iyi bir şey. Ama bu defa da hani farz edin ki işletmemiz var, otel zincirlerimiz var. Zaten yaz dönemini bekliyoruz. Oradan ekmek yiyeceğiz. Yaz döneminden ekmek yiyeceğiz. Özellikle iş yerlerimiz mevsimselse, dönemselse yazı bekleyecektik. Bu defa diyecektik ki biz turizm kapandı, işte iş yapamıyoruz diyecektik. Şöyle düşünüyorum ben. Ekonomimizin kötü olmasının olayına da şöyle düşünüyorum. Hani geçen yaz ben çok şaşırdım. Özellikle koronadan bu kadar korktuğumuz halde sahiller tıklım tıklım doluydu. E, herkes tatil yapabiliyordu. Oteller doluydu, rezerveler doluydu. Hani ekonomi kötü olsa bence kimse tatil yapamaz ve aynı şekilde şu anda bile hala lüks mekanlar, eğlence mekanları yine tıklım tıklım dolu. Hani ekonomisi kötü olan bir insan bilmiyorum ben bütçe ayıramam yani ekonomi kötü olsa yapamam, ayıramam, eğlenemem. Bu ayrı bir konu. E, ikincisi Bir tane söyleyeceğim başka bir konuda işte yine sosyal medyada gördüm. Haç işaretiyle Türk bayrağı işaretini yan yana koymuşlar ve demişler ki hani bitmeyecek bu kavgamız, bitmeyecek bu savaşımız şeklinde yazı yazmışlar. Hani ben şunu da üzülüyorum yani, ben niye başka bir şehirde, pardon, başka bir ülkede doğdu diye ben o kişiye niye savaşayım? Sen burada doğdun, sen benim bizden değilsin diye ben niye savaşayım ya? Ben orada da doğabilirdim. Orada doğsaydım da zaten ben de haç işareti taşıyacaktım. Bunu yapmayalım arkadaşlar. Yani e, olaylara bence tamamen bizim genel sorumuz olaylara tamamen duyarlılık kasmakla birlikte e, duyarlılıktan da ziyade tamamen siyasal bakılıyor olaylara ve kavramlara tamamen, yani yandaşlar farklı söylüyor, muhalefet olanlar farklı konuşuyor. Herkes birbirine sataşma içerisinde, tartışma içerisinde, kavga içerisinde, yok bizdensin, yok ondansın, yok şundansın gibi bir sürü tartışmalar var. Yani ben rahatsız oluyorum bu konulardan. Okudukça rahatsızlık duyuyorum. Yani nedir bu ırkçılık, nedir bu ayrımcılık? E, yani olaylara tamam duyarlı olmak güzel bir şey. Orada duygularını paylaşmak güzel bir şey ama bunu siyasal olarak yapmayalım. Hani siyasi olayını karıştırmayalım. Yani siyaselle duygularımızı birbirimize karıştırmayalım. Yani bu gidişatımız çok kötü. Ben nereye gidiyoruz? Biz ne oluyoruz arkadaşlar?